Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya-Ukrayna savaşında yirmi yedi gün geride kalırken, binlerce kişi hayatını kaybetti, milyonlarca Ukraynalı ülkeyi terk etti. Rus askerleri ülkeyi kuşatma altına almak isterken, geride kalanlar ise mücadeleye devam ediyor. Ukraynalıların mücadelesine karşı, Rusya'nın nükleer silah kullanacağı iddiaları ortaya atılmıştı. İddialara Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov'dan açıklama geldi. Günlük yaptığı basın briefinginde Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmelerle ilgili bilgi veren Peskov, iddialar hakkında şu ifadeleri kullandı: Rusya, nükleer silahları sadece varlığı tehdit altına girerse kullanacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.